Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft Sky Wars oynuyoruz. Ben Sky Wars'ı hemen kısaca anlatayım. Sky Wars şudur arkadaşlar. Böyle küpler var. Hani birçoğunuz biliyorsunuzdur. Böyle küpler var arkadaşlar. Küplerin üstünde birbirinizi gebertmeye çalışıyorsunuz böyle böyle. Bir şöyle. Evet. Ha bu arada bu sandıklar, bu map'e gittiğinizde böyle sandıklar var. Aa, yok yok. Seni bırakmayacağım. Gel. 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 Hiçbir şey giymeyeceğim. Lavı nereye koyabilirim? Lavı şuradaki arkadaş bilir diye burada. Oğlum la team olmayacağız ya. Adamlar team olmak istiyor benimle. İşte dün çekmeye çalıştım ve dün video gelmedi. Özür dilerim bunun için. Allah ne oldu orada? T A Team olmak istiyorum ben. Oo, ben şu de o ben O. Oo, sadece ikimiz mi kaldık? Hadi lan gel. Geber lan. Geber lan. Aha geberdik. Oyunu kazandı adam ya. Salak bir oyuncu kaldı diyor. Abi video kısa oldu lan. Bir tane daha oynayalım. Oyunun hepsi. Adam hack abi, hiç korkmuyor ya. Hack olanlar hiç korkmuyor zaten. Biz korkuyoruz. Dır dır oynuyoruz oyunu. Dır dır. Aha işte en sevdiğim map abi. En sevdiğim map. Oo. Bak bak benim de adam da diyor en sevdiğim map diye. Bak ben de bunda ustayım. Gel bakayım. Sen gel. Sen gel. Sen gel. Sen gel. Sen sen sen. En sevdiğim map.
Düş bakayım. Oh oh canıma da eğsin. Oh. Kim aldı? Lan oğlum puan geliyordu ya. Bak bebe. Sana buradan bir orum istikamet çorum. Hop. Bak yol yapma. Çekerim kulağını. Espri yapıyordum lan zaten. Hop. Atarım bak, kartopum da var. Hop. Ye bakayım şunu. Dur bakayım abi. Hop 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 hop. Nerede la bu? Ha. Hop. Bak. Şimdi benim taklitçi. Taklitçi eşek. Team olak. Ebesinin şeyi. Of abi 4 dakika oldu video ya. Hayır. Abi nasıl olur ya? Kerem 57 adlı oyuncu 5 gün banlandı. Kale gelsin. Oh gene bu yer. Abi ben ağaçlı mapleri nedense çok seviyorum. Of ya, team olmak istemiyorum ben. Tamam arkadaşlar, bundan sonra team olmayacağım kimseyle. Al bakayım. Ha bu arada yeni abonemi öğrendim. Islak çorapmış. Vallahi abi ben o evi öylesine yaptıydım ya. Bile bile yaptıydım o evi. Video kötü olduysa beğenme. Hop. Al bakayım sana. Dur dur seni şunu. Şu şerefsiz. Şu heriften. Hop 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 hop. Anam! Kaç puan olmuş lan? Oha! MR Akif öldürmüş. Çok öldük arkadaşlar. Bugünkü videom bu kadardı. İyi günler. Abone olmayı unutmayın. Lan. Evet, videoyu bitirmedim. Saf gibi. Hadi görüşürüz.